Arkadaşlar selamlar herkese. Bugün sizlere yabancıların topladığı enerji şirketlerini takas analizleriyle beraber göstereceğim. Yabancılar hangi enerji şirketlerini toplamış, yüzde kaç toplamış, hangi banka toplamış, bu soruların hepsine cevap bulacağız. Ardından da bu hisselerin teknik analizine bakacağız arkadaşlar. İlk hissemizle başlayalım. İlk hissemiz Alfas. Son 3 aylık takasta gördüğümüz gibi Citibank Alfa hissesinin %29'unu toplamış, 900 milyon net alışla. Videoyu geçmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Bana destek olmak için videoyu beğenmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. İkinci hissemiz Astor arkadaşlar. Genellikle enerji hisselerini Citibank toplamış gördüğünüz gibi ve Astor'da gerçekten çok büyük bir pay toplamış. Son 3 aylık süreçte 35 milyon lot toplamış arkadaşlar. Takasın %60'ına sahip Citibank. Gerçekten çok yüksek bir oran. Enerjilerde mal toplama devam ediyor arkadaşlar. Benim tahminim buralarda, bu seviyelerde bir dip oluşumu yapıp ardından yeteri kadar mal toplandığında da hisseleri ileri sürecekler. Üçüncü hissemiz Smart Güneş Enerjileri. Bu sefer farklı bir banka görüyoruz arkadaşlar. Takasın %40'ını toplamış ve 2.7 milyon lot net alış yapmış. Yabancıların bir sonraki topladığı hisse CV Enerji arkadaşlar. Burada iki tane banka görüyoruz. Ve totalde yaklaşık %55'lik malı toplamışlar. Yaklaşık olarak 800 milyon 800 bin lot alış yapmışlar. Ve satıcılar kısmına baktığımızda burası da önemli. Diğer kısmı tüm bankalardan yüksek. Yani bu da ne demek oluyor? Küçük yatırımcı ağırlıklı olarak bu hisseyi satmış arkadaşlar. Yabancı bankalarda toplamış. Takas analizi yaparken satıcılar kısmında diğer kısmının yüksek olması önemlidir arkadaşlar. Çünkü küçük yatırımcıdan mal topladıkları anlamına gelir. Bir sonraki hissemiz eupwr. Europower'da da Citibank takasın %57'sini 4.3 milyon lotla toplamış. Satıcı tarafında da Garanti, Akbank ve Info'yu görüyoruz. Türk bankalarını görüyoruz. Altıncı hissemiz Gesan. Gesan'da da Citibank takasın %41'ini toplarken yatırım fonları da %42'sini satmış arkadaşlar. Kontrolmatik'le devam ediyoruz. Kontrolmatik'te de yine Citibank takasın yarısını toplamış 4.2 milyon lotla. Satıcılarda da Tacir'le Gedi'yi görüyoruz. Citibank neredeyse tüm enerji şirketlerini topluyor arkadaşlar. Muhtemelen yeteri kadar mal Topladığında güzel bir rally göreceğiz enerjilerde. Yeotek hissesinde de başta Citibank'ı görüyoruz. Takasın %30'unu toplamış ve 226 milyon lot almış arkadaşlar. Şimdi bu hisselerin teknik görünümlerine bakalım. Ne zaman yükselebilirler? Dip seviyeleri neresi? Dip oluşumu yapıyorlar mı? Bunlara bakalım. İlk hissemiz Alfa Solar Enerji arkadaşlar. Alfa Solar Enerji de bir dip oluşumu görünmüyor açıkçası. Çünkü en yakın desteği şu anda 60 seviyesinde. Eğer hissedeki senaryoları konuşalım. Eğer düşüş devam ederse ve 60 seviyesine gelirse güzel bir fırsat olabilir. Çünkü hisse geçmişte baktığımızda Fibonacci seviyelerini önemsemiş. Eğer 60'ın aşağısına kırıp da 50'ye gelirse zaten muazzam bir fırsat olur ama ben 50 seviyesine geleceğini düşünmüyorum. Ayrıca hissede de bir düşen trendimiz var. Bizim ilk hedefimiz 77 seviyesi, 77-65. Eğer buradan bir tepki alıp düşen trendini kırdıktan sonra 77-65'in de üstünde günlük kapanış yaparsa eğer 88 hedefimiz gelecektir. 88 sonrasında zaten sıralı hedeflerimiz 100 ve 120 seviyeleri. Biz bir 88'e açsın da sonrasında tekrardan analiz ederiz arkadaşlar. Astor'la devam ediyoruz. Astor'da bir dip oluşumu görünüyor mesela arkadaşlar. Çünkü hisse bakın bir önceki düşüşünde 90 seviyesinden tepki almış. Şimdi buraya bir daha düşüyor. Bir daha tepki alacak gibi duruyor arkadaşlar. Burada tutunmuş çünkü. Ve burada bir ikili dip oluşumu var. Eğer buradan tepki alırsa ilk hedefi 100 seviyesi olur. 100 seviyesi üstünde kapanışlarda da zaten en önemli direncimiz bizim 110 seviyesi. 110 seviyesini aşarsak 130 hedefine gideriz arkadaşlar. Bizim için önemli olan şey 90 seviyesinin üstünde kalıcılık. 90 seviyesinin üstünde kalıcı olursak dediğim hedefler gelir. Çünkü takası çok güzel bir şekilde topluyorlar. Ama 90 seviyesi aşağı kırılırsa 83-85 seviyesinden destek almayı bekleyebiliriz. Smart Güneş'le devam ediyoruz. Smart Güneş'te de bir dip oluşumu var kesinlikle. Çünkü zaten önceki videolarda analiz etmiştim ama bizim için 48 seviyesi muazzam bir seviye. Hem destek hem direnç olarak. Geçmişe baktığımızda ikili tepe yapmış buradan ve düşmüş. Yani iki kere direnç olarak çalışmış. Sonrasında burayı açtığında tavan serisine başlamış. Yani rally'e başlamış. Sonrasında bir önceki düşüşte buradan tepki almış ve yaklaşık olarak %55, %60'lık bir rally yapmış. Şimdi tekrar burada ise buradan bir tepki almış geçmişte 1-2 hafta önce ama düşen trendlerle demiş bu sefer de. Şimdi buradan yine tepki almış gibi duruyor. Düşen trendi de kırarsa eğer bizim ilk hedefimiz 60 olur arkadaşlar. 60 seviyesi bizim için güçlü bir direnç gördüğünüz gibi. Buralarda 60 seviyesini hisse fiyat önemsemiş. 60 üstü kapanışlarda da ilk hedefimiz 75'li seviyeler olur arkadaşlar.
CW Enerji ile devam ediyoruz. CW Enerji'de de minik bir dip oluşumu var gibi duruyor. Hisse 200 seviyesine tutunmuş gibi. Eğer hisse buradan tepki alıp da 238-240 üstü kapanış yaparsa ilk hedefimiz 265'li seviyeler olacaktır arkadaşlar. Hissede ana hedefimiz de 290-300'lü seviyeler. Ama eğer 200'ün altında kapanış gelirse düşüş daha da derinleşir arkadaşlar. Muhtemelen 170, 165, 170 aralığına kadar düşüş gelebilir. Bizim için önemli olan bölge 195-200 seviyesinin üstünde kalmak. Bir sonraki hissemiz eupwr. Europower'da da Europower'ı çok pis satıyorlar arkadaşlar. <laughs> Açıkçası çok satıyorlar. Yani diğer enerji hisselerine göre birazcık daha fazla sattılar Europower'ı. Zirveden %65'lik neredeyse bir düşüşü var. Ben 98 seviyesinin aşağısına sarkacağını kesinlikle düşünmüyordum. Çünkü bu seviye bizim önceki tepemiz ve burayı önemseyeceğini düşünüyordum. Ama buranın da aşağısına sarktık ve altında da 3 gün kapanışımızı yaptık. 98 seviyesinin üstüne atamazsak hızlı bir şekilde düşüş yani 80'li seviyelere kadar devam edebilir açıkçası. Böyle bir tehlike var. Ama 98'in üstünde atabilirsek ve 116'nın üstünde de kapanış sağlayabilirsek bizim ilk hedefimiz olan 150 seviyesine önümüz açılır arkadaşlar. 150 seviyesi bizim için önemli ama şu anda 98 seviyesi bizim için çok kritik. Bu seviyenin üstüne atmamız gerekiyor. Atamazsak da 80'li seviyeler gelebilir. Her zaman ihtimali var arkadaşlar. Düşmez dedikçe düştü zaten enerji şirketleri. Yapacak bir şey yok. Gesan'da da bir dip oluşumu görünmüyor ama kritik desteklerine gelmiş durumda. Hisseye baktığımızda zirveden %60 aşağıda. Peki hisse nereden tepki alabilir? 44.88 bizim önceki tepki aldığımız bölge arkadaşlar. Buradan buraya değdikten sonra muazzam bir rally yapmış. Neredeyse 2-2,5 katlık bir rally yapmış. 44.88 seviyesine geliyor zaten. Buradan bir tepki alması muhtemel. Buraya aşağı kırarsa nereye düşeceğini açıkçası tahmin etmek zor. Yani 42 seviyesinden bir tepki alabilir. Buraları aşağı kırarsa gerçekten teknik görünüm iyice kötüleşir. Ama 44.88'in aşağısına kırmadığı sürece bu hissede alım yapılabilir arkadaşlar. Benim zaten takip listemde olan bir hisse. 51 üstü kapanışlarda da ilk hedefimiz 60 olur. 60 bizim ana hedefimiz arkadaşlar. 60 seviyesi aşılırsa bir de düşen trendi kırarsak yeni bir rally yapabiliriz. 90 da orta vadeli ana hedefimiz.
Bu seviyelerin hepsi Fibonacci seviyesi. Onu da belirtelim. Fibonacci'yi kullanın arkadaşlar. Fibonacci neredeyse, yani Fibonacci olmazsa teknik analiz olmaz gibi bir şey. Bakın Kontrolmatik hissesine bakıyoruz. Dipten tepeye attığım Fibonacci'nin 786 seviyesi destek olarak çalışmış arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hisse düşmüş düşmüş. Buradan bir tepki almış. Şu anda zaten %4 seviyesinde galiba. Bu videoyu seans içinden çekiyorum. Geçmişte de burası direnç olarak çalışmış. Eğer buradan bir tepki alırsak ilk hedefimiz 200 olur. 200'ü aşarsak da bizim orta vadeli ana hedefimiz şu anda 223 seviyesi. 223 seviyesi üzerinde güzel ralliler görürüz ve şuradaki düşen trendi de muhtemelen kırarız arkadaşlar. Son hissemize geliyoruz. Son hissemiz Yeotek. Yeotek'te diğer enerji şirketlerine göre daha az düştü arkadaşlar. Yeotek birazcık daha güçlü durdu. Şu an zirvesinden %33 geride. Çoğu enerji şirketi %50 ile %60 gerideyken zirvesinden Yeotek %30 kusur geride. Bakın burada teknik adeta ders veriyor. Tepeden dibe attığım Fibonacci'nin 382 seviyesi 198.4'e denk geliyor. Bakın şimdi. Burası nasıl destek olarak çalışmış? Hisse buraya düşmüş. Buradan bir tepki almış ve %20'lik bir yükseliş gerçekleşmiş. Tekrardan düşmüş. Bu sefer aşağıdaki Fibonacci'den tepki almış. Ama bu sefer geçmişte destek olarak çalışan Fibonacci seviyemiz 198.4 seviyemiz. Bu sefer de direnç olarak çalışıyor arkadaşlar. Yani bu da ne demek oluyor? Bizim kısa vade hedefimiz 198.4'ün üstündeki kapanışlar. 198.4'ün üstünde kapanış yapabilirsek eğer bizim ana hedefimiz 230 seviyesi olur. 230 seviyesi de geçmişte direnç olarak güçlü bir şekilde çalışmış arkadaşlar. Video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.